Selamlar herkese. Somnia'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Nastia ve sizler de bugünkü eğlencemizin misafirlerisiniz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, koltuklarınızda arkanıza yaslandıysanız hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Bugün yine Portia'dayız. Hop, bir de kaynaklarımızı alalım. Şu üstümüzdekileri satacağız inşallah. Bugün gidip alayım hocam ben onları. Bunları da alayım. Ya dursun, ne olacak? Eşya yerde kalsın. Tamam, şimdi gidelim bu karbon çeliklerle. Şu arkadaştan bir tane daha ürettik. Artık çok şükür elimizde var olması gereken her şey var. Atımıza binelim. Üstümüzdekileri satmaya gideriz. Şunları bir teslim edelim üstümüzdekileri. Buraya değil, yan tarafaymış. Hep de karıştırıyorum. Burayı, yan tarafı ve şeyi karıştırıyorum. Ee, başkanın ofisini. Albert'ciğim.
Let's see here. Not too shabby. Good form.
Çok kötü değil derken.
This will do. I'll have this installed soon. Thank you.
Rica ederiz de yani yaptığımız işe çok kötü değil diyerek ne demek istiyorsun anlamadık ki. Kiminle? Ha, Gale'le ortak olmuşuz, çok iyi. Çıkalım hocam. Gidelim yan taraftan görevimizi alalım. Ha, alamıyoruz bugün. Ha, gerçi şu var. Ne bu? on tane sert kil. Kabul edelim. Nasıl yapıldığını hiçbir fikrim yok. Bakacağız, öğreneceğiz. Evet. Şimdilik. Anam kız dün de mi şeydi acaba? Bugün pazar mı? Ha, dünü atladıysam üzülürüm. Aa, şöyle bir döndüreyim. Bir de böyle döndüreyim. Şurayı bir düzeltelim. Aynen, bugün pazar, dünü atlamışız. Bir miktar üzüldüm. Halbuki bir önceki gün de söylediydim ha. Bilmiyorum hatırlıyorsunuz mu da. Ama işte insan bazen unutabiliyor. Unutmasa iyi de. Bir yer tan yani. Ee, nerede şimdi bu?
Hadi görüşürüz Antoine. Şimdi şu üstümüzdekileri satmadan önce sertleşmiş kil nasıl yapılıyor bir bakalım. <sighs> Sertleşmiş kil acaba şunlarla mı yaparız? Dur bakayım. Burada öyle bir şey var mı? Yok. O zaman şöyle bir şey deneyeceğiz. Tamam. Yani nerede yapacağım ben onu hocam? Bana onu söyle. Hmm, neyde yapıyor olabilirim ki sertleşmiş kil ya? Dur bir dakika. Atölye rehberini bir açalım. Montaj içeriği değil de eşya kataloğunu açalım. Sertleşmiş kil arıyoruz. Şimdiki yemek değil bu haliyle. Üretim işlerinden bir tanesi olsa gerek diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle satın alırım, o ayrı hikaye de. Yani keski de değil, değil mi? Aynen haliyle. Ee, teknik olarak sertleşmiş kilin fırında olması lazım ama burada da değil. Öğütücü de olabilir mi diye düşündüm ama orada da değil. Belki biraz daha güçlendirmemiz lazımdır. Kösele bıçağında da değil. Heh, blender'daymış hocam. Peki o blender nerede? Sevgili blender'ım nerede? Şu. Peki burada sertleşmiş kil için ne gerekiyor? on iki adet toprak. Yani kazı kazmaya gidiyoruz hocam. Üstümüzdekilerin hepsini satacağız. Reçine hariç. Ee, reçineyi üstümüze tutacağız. Tabii sertleşmiş kil çünkü ondan yapılıyordu. Bakayım bir. Aynen reçine. Biraz da reçine biriktirelim hatta. Buna yakıt ekleyelim. Hmm, sertleştirme sıvısı var. Onu da satmayacağız. Üstümüzdekileri bir satalım. Gidelim. Hemen hızlıca toprak kazıp gelelim. Benim atım nerede? La atı nereye bıraktım gene? Hı. Koş. Bir de bir görev daha vardı. O görev nerede? Ha şurada. Tamam. Şeyde ana caddede Marta'nın oralarda bir yerde. Şurada bir yerde. Yine mi Portia Times?
Amey.
Ready for part two of my Make Portia Times number one action plan?
Çok hazırım. Buyur söyle neymiş?
Irwa and I have been drawing all the illustrations by hand so far, but we're both terrible at art. I even received a letter from Gust telling us to stop drawing. That jerk. For the next part of my plan, we need a camera.
Bence de Dead Jerk. Bence de deniyormuş.
Ah, great! Cameras are so very rare. They only have a few in use at our Atara office.
Tamam.
The
Yine araştırma merkeziyle konuşup çözeceğim ben o işi. Sen bekle, geliyorum ben. Kameranı hazırlayıp geleceğim. Gel buraya.
A camera? Oh ho ho, you don't need to look too far. Our director has a working one.
Hadi bakalım.
What do you want? A camera? I have one.
Taslağını istiyorum ben.
We don't have the technology to build cameras, and working ones are extremely rare.
Can I have yours?
Peki ne yapalım?
No, of course not.
Peki nereden bulacağım?
Pretty please?
You know what? I just thought of something. I can give the camera to you on one condition.
Neymiş o condition?
What's that?
We go on a social engagement.
Çıkalım. Merlin'le mi takılayım? Social engage. <laughs> Merlin'in arkadaşı mı yok acaba ya? Ee, beraber binebiliyoruz mu?
Um. Fine.
Hayır. Tam nereye gidiyoruz Merlin? Ben bir üstümdekileri satacaktım ya. Gel Merlin. Üstümüzdekileri satalım. Ee, şunları al hocam. Bunları al. Yine aramız bozuk. Niye bilmiyorum. Bunları al. Bu neymiş? Hayvan yağı. Yemek yapımında kullanılıyormuş. Dursun üstümüzde. Lazım olabilir. Taşlarımı al. Bunu satamayacağımızı söylemiştim. Reçineyi satamayız ama şunları satabiliriz. otuz bin lirayı toplamışız bu arada. Ha, şunu Diego'ya soracağız. Unutmayalım. Al zehri al. Allah lanet olsun al. Ee, şunları da al benden. Onları da bir şekilde hallederim çünkü. Benim arkada da mı sayfam vardı? Abo. Ben kendimden geçmişim. Arka tarafın olduğunu baya baya unutmuşum arkadaşlar. Bunu biliyor muydunuz? Al bunları da. Aha, bunları da al. Hatta bunları da al. Ben sonra keserim, reçine yapmak için bulurum ben. Ha, onları koyacaktım. Bak reçine yapmayı unuttum gitti. Neyse. Çok önemli değil. Ee, bunları da al. Tamam. Gel binelim şuna.
Merlin nereye gitti ya? Merlin? Bacım seninle takılayım takılmasına da nereye gittin ki? Nereye gittiğini bilmeden ben nasıl takılacağım seninle? Dur bakalım. Ha Diego gel buraya.
Hey!
İsterim. Niye olmasın, anlat. Pirinç, bambu, papaya ve altın somonla yapılabiliyormuş. Okey. Şimdi bir saniye dur. Hediye olarak sana bunu verebiliyor muyum?
Hmm? Oh, are you giving this to me? I'm sure I'll have a use.
Aynen aynen. Sen halledersin onu da niye bir? Kalp kırıcısın Diego. Merlin nerede ya? Social engagement deyip ortadan kaybolmazsın be gülüm. Baya baya kadın ortada yok. Tarafa mı gitti acaba? Bu taraftan da bu tarafa gitti desek. Buradan da buraya mı girdi? Ya bir sarı ortam vardı. O sarının nereye işaret ettiğini bilmiyorum. Sadece boş boş sarı şeyi takip ediyorum şu an. Ya da Merlin'in sosyal engagement olarak buraya geldiğinden de birazcık şüpheliyim yani. Bir durur musun hocam? Zaten ortam karışık. Peki Merlin'i kaybetmeseydim. Keşke. Çıkacaksın mı? Çıkılmıyor mu buraya? Onu demeyeydin iyiydi. E, zıttı yönde gidiyorum şu an. Şu tarafa doğru gitmem lazım. E, orada da ağaçlar var ama gidemiyorum. Ha, şuradan mı geçeceğim?
Anlamaya çalışıyorum şu an nereye gitmem gerektiğini. İnşallah doğru yöne gidiyorumdur. Çünkü Merlin'in nerede olduğuna dair zerre fikrim yok şu an. Şurada biri var mesela. Bunun kim olduğunu yazıyor mu? Yazmıyor. Burada Diego var, onu biliyorum. Buradan karşıya zaten geçemiyorum da. Çok merak içerisindeyim. O sarı nokta ne? Ben nereye gitmeye çalışıyorum şu an yani? Şaka mı bu? Allah'ım yarabbim. Burada da şey varmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Pekala. Merlin nerede? Hocam in işte aşağı. Yani Merlin'le takılmak istiyorum. Sadece nerede olduğunu bilmiyorum. Öyle bir problemimiz var hocam. Merlin'in nerede olduğunu söylerseniz belki ona takıl. Bu bir araba mı? Bir araba gibi duruyor. Peki. Babayı buralarda bir yerde mi? Adamdaki rahatlık beni benden alıyor. Bu Carol. Şu an yana yakıla Merlin'i arıyorum. Farkındaysanız. Bir görevi bitireceğim diye çektiğim çileye bakar mısın? Merlin yok. Gene her akşam burada toplantı mı var? Oğlum Merlin nerede? Neyse aman. Merlin gelsin beni bulsun. Ben niye onu arıyorum ki? Girdim şuraya. Evet. Boş boş Merlin arattılar bana ya.
Yanlış tuş. Ondan sonra acaba şu tarafa doğru kazayım. Nasılsa amaç toprak değil mi? Nereyi kazsam toprağı bulurum. O ne ya? Hmm, yem düşüren konserve parçası. Hani Merlin'e takıl diyorsan Merlin'i gösteriyor olman gerekmiyor mu haritada? Arasam bulamam biliyor musun şu bakırı yani. Çok ciddiyim, arasam bulamam yani. Oh, aynen aynen, iki kat maden çıkar. Lazım oluyor. Şuradaki ne ya? Küçük saatmiş. Peki şu ne? Yemin ediyorum arasam bulamam ha. Herhalde şey ay mer hmm, göz merceği. Aynen. Ay ay.
Şurada yine bir terk edilmiş oda görüyorum hocam. Selam canım, ne haber? Manyetik bilezik mi? O nereden çıktı ya? Bu tarafta bir şey yok değil mi? Bu tarafta bir şey yoksa, üstünde bir şey yoksa çıkıyorum o zaman ben hocam. Evime dönüyorum artık. Yeterince toprak kazanmışımdır diye tahmin ediyorum. Hmm, öğütücü buradaydı aynen. Kaç tane üretmem lazımdı? on tane. Niye üretemiyorum? Reçine mi yok? Tam ya zaten ağaç kesmem lazım diye olduğunu dedi.
Ne yapıyorsun canım?
Hi.
Hi.
I just finished reading a book called My Way Home. It was so good. I cried for the entire second half of the book.
Hocam sen bu dünya için fazla şeysin.
Bye.
Sana kitap hediye edeyim mi? Ay, al. Ama sen de hiçbir şey istemiyorsun be. Onu istemem, bunu istemem, şunu istemem. Geç oluyor, dinlenmeli miyim? Oy. Koşalım. Şeyi yerleştirelim ki reçineyi. Çekil. Devamını da yapmış olsun. Yoksa yetişemeyeceğiz. E kaç oldu? Sekiz. Neyse sabah iki tane daha yaparız, olmadı artık yapacak bir şey yok. O halde iyi geceler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.